Sivil toplum örgütlerinin çok fazla bu mekanizmalarda yeri yoktur. İşte biliyorsunuz sosyal güvenlik yasa tasarısı hazırlanırken hep emek tabanlı örgütler devre dışı kaldı. Düşün, Tabipler Birliği gibi bir örgüt bile karar mekanizmalarının dışında tutuluyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Üç ayrı koltuğun da aslında sermaye tahsis edildiği ya da tüm iktidarın aslında sermaye doğru yönlendirildiği bir model. Yani hükümet diyorsunuz, aslında sermayeden bahsediyorsunuz. Özel sektör diyorsunuz, zaten bizatihi kendisi. Sivil toplum örgütleri diyorsunuz ama gerisinde sermayenin menfaatlerini koruyan örgütler. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıktı. Bütün neredeyse hayatı yeniden düzenleyen, iktisadı yeniden düzenleyen biricik sınıf, sermaye sınıfı oldu. Ve onun menfaatleri ön plana çıktı. İktisat politikaları onlarla belirli hale geldi. Burada şu soruyu sorabilirsiniz. İyi ama işte yine ulusun bir kesiminin, değil mi, oluşturduğu politikalar değil. O sermaye de uluslararası sermayenin daha çok taşeronu rolünü üstlenmeye çalışan bir sermaye. Yani bağımsız bir ülkenin bağımsız gelişmesini sağlayacak bir sermaye grubu olsa, yani milli burjuvazi dediğimiz bir sermaye grubu olsa deriz ki bu da aslında bağımsızlık yolunda bir adımdır. Ama tam tersine küreselleşme çağıyla beraber bu emperyal projenin bir parçası olarak sermaye grupları şeyden bağımsızlaşmamıştır. Bu metropol ülkelerin sermaye gruplarından bağımsızlaşan değil, tam tersine onlarla taşeronluk ilişkisi içerisinde bu sisteme entegre olmuştur.
Entegre oluyor.
Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Orada sermayenin lehine alınan politikalar bizatihi ulusal düzeydeki sermaye gruplarının tercihleriyle değil, tam tersine emperyal projenin temel tercihlerine bizimkilerin ne kadar uyum sağladığıyla yakından ilişkili. Yani burada eğer bir sosyal güvenlik yasa tasarısı hazırlanıyorsa bu tabii ki sermayenin lehinedir ama uluslararası sermayenin daha çok lehinedir. Yani ilaç firmalarının, ilaç şirketlerinin, çünkü bu sosyal güvenlik yasa tasarısıyla beraber sağlık hizmetlerinin ticarileştirilmesinden esas büyük nemayı o çok uluslu şirketler alacaktır. Ha, taşeronlar da bundan nemalanacaktır.
Elbette yani.
Yani herhalde bu yapının dışında olamayacaklardır. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu üç alandan kamunun geri çekilmesi ve bu politikaların ulusal düzeyde bizatihi o ülkenin ulusal güçleri tarafından belirlenemediği bir sürece doğru gidiyoruz. Şimdi burada bir şans var. Çok ilginçtir. Belki de paradoksal gibi gelebilir. Burada bir tek sınıf Bu uluslararası ilişkilerin dışında kendine bir şans bulabiliyor. O da emekçiler. Çünkü emeğin serbest dolaşımını küreselleşmenin bu yeni modeli devre dışı bıraktığı için, yani düşünebiliyor musunuz? Eskiden ne diyorduk? Tüm emekçilerin, işte dünya emekçileri birleşsin diyorduk. Fakat şimdi yapı tam tersi oldu. Tüm sermaye grupları bir araya gelebiliyor. Adeta tüm kendi içindeki çelişkilerini bir kenara koyuyorum tabii. O yani o zıtların birliği o mutlaka olacak. Yani Avrupa Birliği'ndeki sermaye gruplarıyla Amerika'daki sermaye gruplarının birbirleriyle çelişkili olması falan ayrı bir şey. Ama ideolojik hegemonya çok güçlü. O da neoliberalizm. Yani neoliberalizm hangi hakim sınıfa bakarsak bakalım ortak ideoloji. Bakın bunda İslamcılar da dahil. Yani bu modele entegre olan herkesin ideolojisi aslında neoliberal ideolojiye uyum. Yani
İslamcılar derken AKP'yi kastediyor.
AKP'yi kastederek söylüyorum. Tabii tabii onları onlar zaten başından beri o milli işte grup filan olduğu için.
Saadet Partisi. Evet. Evet.
Yani şunu söyleyeyim. İktidara aday olan ya da mevcut iktidardaki yapılar hangi sermaye grubundan olursa olsun, yani işte şey olsun, İslamcı olsun ya da liberal olsun, şu olsun, bu olsun. Bu emperyal projenin o hakim ideolojik paradigmasına uyum göstermiş durumdadır. Dolayısıyla Türkiye'nin son 80'den bu yana gelişimine bakarsak aslında iktisat politikalarında bir farklılaşma göremekteyiz. Ne anlamda görmekteyiz? Bütün siyasal iktidarlar aslında devletin küçültülmesi projesine sıcak bakmıştır. Bu üç alandan çekilmesine ittifakla destek vermiştir. Burada zaman zaman sosyal demokratların iktidarda ortak olması bu gerçeği değiştirmiyor. Yani onların ufak tefek direnişleri olmuştur ama hakim olay neoklasik, neoliberal ideolojinin geçerli olduğu iktidarlar dönemi olmuştur. Onun için benim de içinde bulunduğum bir grup var. Bağımsız Sosyal Bilimciler İktisat Grubu. Bizim web sitemiz var.
Biliyorum.
Biz onun için mesela 98'den yakın izleme anlaşması biliyorsunuz IMF ile günümüze kadar olan iktisat politikalarını yorumlarken şöyle dedik. Aslında tek şey var. Farklı siyasetler var ama tek iktidar var. Ya da şöyle söyleyeyim. Farklı iktidarlar var ama tek siyaset var. O daha anlamlı.
Tek siyaset.
Yani X partisi gelebiliyor, Y partisi gelebiliyor ama siyaset olarak aynı siyaset. O da neoliberalizmin iktisat politikalarına
Uyum.
uyum sağlamak. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman Türkiye'nin bağımsız bir iktisat politikası izleyebildiğini söyleyebilmek pek olası gözükmüyor. Bu şu anlama da gelmemeli. Diyelim ki standby anlaşması sorunuza ilişkin olarak Mayıs'ta sona eriyor. Eğer Türkiye standby anlaşması sona ermesine rağmen hala 6,5 faiz dışı fazla, İşte devletin bu küçültülme söylemleri içerisinde bu üç alandan geri çekilmeyi daha da derinleştiren çabalar devam edecekse, ister IMF ile yola devam edilsin, ister IMF'siz yola devam edilsin, bu bağımsız bir sürece girildiği anlamına gelmez.
Gelmiyor.
Yani şöyle algılamayalım lütfen olayı. IMF varsa bağımlılık vardır.
Bağımlılık vardır.
IMF giderse bağımsızlık. Hayır. IMF gidebilir ama IMF'nin iktisat politikaları bizim yeni siyasal kadrolarımızın ya da yeni siyasi oluşumların programlarının bir parçası ise, ideolojik hegemonya orada varlığını sürdürüyorsa, hakim iktisat anlayışında bir değişiklik öngörülmüyorsa bizim aslında bağımsızlığımız sağlanamamış demektir. Nitekim bakın şu an hükümetin elinde 3 tane program var. Bir tanesi orta vadeli program, bir tanesi orta vadeli mali plan, bir tanesi de Aralık 2007'de hazırlanan katılım öncesi ekonomik program. O her biliyorsunuz sene revize ediliyor. Bu seneki program 2008-2010'u kapsıyor. 2008-2010. Orta vadeli program 2008-2010'u kapsıyor. Orta vadeli mali plan 2008-2010'u kapsıyor. Nedir bunlar? Bunlar şöyle. Orta vadeli program bizim işte yeni kabul ettiğimiz bir sistem. IMF dedi ki bize artık 3 yıllık bütçeler dönemine geçin. Yani sizin sisteminiz tek yıllı bütçe değil, 3 yıllı olsun. Büyüklükleri 3 yıl olarak belirliyorsunuz. Bunun birinci yılı kesin hedefler kanun olarak çıkıyor. O yılın bütçe kanunu. Ama diğer ikisi de parlamentonun ya da hükümetin dikkate alması gereken projeksiyonlar. Yani şöyle çıkmıyor Türkiye'de. Bütçe 3 yıllık değil. Birinci yılı bizi bağlayan, yani ciddi anlamda ödenekler bağlamında bağlayan ama diğer iki yılı da bundan sonra çizeceğimiz yol haritasını gösteren. Yani bir sonraki bütçe yine 3 yıllık hazırlanacak ama o 2 yılıyla da uyumlu olsun deniyor, isteniyor.
Hı hı.
Daha doğrusu öyle bir şey var. Bu anlamda orta vadeli program bir nevi o 3 yıllık bütçenin makro hedeflerini veriyor.
Yani bütçe gene her yıl hazırlanıyor ama 3 yıllık hazırlanıyor.
Her yıl hazırlanıyor ama 3 yıl. Ha. O 3 orta vadeli program dediğimiz aslında bütçenin temellendiği makro program oluyor. Mesela yabancılar ona orta vadeli plan diyor. Biz ona program diyoruz. Şimdi karışıyor çünkü bir de 7 yıllık planımız var. 9. plan var. Yani hep kavram.
Hı hı.
Planlar, programlar havada uçuşuyor böyle. Ve hakikaten ilişkileri de çok birebir parametreler düzeyinde ilişkiler de kurulmamış. Çok sağlıklı değil. Yani öyle o geleneğimiz bozuldu. Planla yıllık program uyum geleneği maalesef 80 öncesinde daha düzgündü. O bozuldu. Orta vadeli mali plan ise komik. Öbürkü program <laughs> orta vadeli mali plan. Orta vadeli mali plan da orta